Evet, merhabalar arkadaşlarım. Şöyle denk gelmişken bir tane e, Data üç özel bir site buldum. E, şu şekilde ismi var e, sitemizin. Şimdi e, bu site hakkında ne yapacağımı kısaca anlatacağım size. Şimdi bu siteye gittiğimiz zaman dört tane kutu bekleyecek bize. Hızlı bir şekilde kutuları tarama yapıp e, en değerli olanlarını hızlı bir şekilde alıp kaçmamız gerekiyor. Çünkü belli bir süre sonunda N P C'ler geliyor ve sizi tutup, e, patlatırlar arkadaşlar. Güçlü N P C'ler geliyor. Şimdi bunu sizlerle beraber nasıl yaptığımı hemen bir göstereyim. Şöyle warplayalım. Şurada sarı bir uyarı çıkıyor, çıkıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir safe nokta alalım kendimize. Görünmezliğimizi açalım. Evet, taramaya başlıyorum. on milyon artı blueprint var. Bu çok para etmez. Şunu alıp çıkalım arkadaşlar. Şimdi değerli olan kutuyu aldım. Diğerleri çok değerli değil arkadaşlarım. Ee, şöyle biraz şu site'tan bir uzaklaşayım. Ne demek istediğimi göstereceğim size. Şöyle görünmezliğimizi açalım. Şimdi buraya, e, eğer diğer kutulara salça olmaya devam etseydim dikkatsiz bir şekilde bu N P C'ler, e, beni yakalayıp patlatacaktı. Gemimi patlatacaktı arkadaşlar. Bu N P C'ler geldiği zaman şuradaki gördüğümüz, e, kutuların hepsi patlar. E, site yok olur ve bu N P C'ler de buradan tekrar giderler. Bu arada bir bilgi vermem gerekiyor. Bu kutuyu, e, bakın patlamaya başladı kutular. Bu kutuyu açarken sakın kapatmayın. Yani bir fail verirseniz kutu direkt patlıyor ve size yüksek bir hasar verip geminizi patlatabilir arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. N P C'ler dağıldı buradan. Evet, site yok oldu. Biz ne kadar kar elde ettik, ee, buradan?
Ee, şu blueprint ne kadarmış? Mesela yirmi üç milyonmuş en az. İşte on beş milyonda nakit para var. Şunu saymazsak. Yani şöyle bir saniye. on milyonda nakit para var. yirmi üç milyon da oradan. İşte ortalama otuz milyon falan bir gelir elde etti bize. Yalnız e, şöyle söyleyeyim. Ben birçok kere bu e, siteden açtım. Yani tek kutuda yüz milyonu geçkin paralar aldığımı biliyorum. Şu an bize az bir gelir getirdi. Ama olsun, hiç yoktan iyidir. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.